Şimdi isim verecek olursak arkadaşlar K, L, M, N, P olsun. Şimdi tabloya göre bir iletkenin kalınlığı değişirse diyor. O halde boyunu aynı alalım. Yani K ve L'ye bakarsak, K ve L bakılırsa o zaman direnci değiştiğini görebiliriz. Çünkü kalınlıkları değişmiş, boylar aynı. O halde biri K ve L'ye bakarak söyleyebiliriz. İkinci yargımız ise uzunluğu değişirse diyor. Uzunluğu değişirse bu sefer de arkadaşlar K ve N'ye bakarsak söyleyebiliriz. K ve N'ye bakılırsa bu cümle söylenebilir, doğrudur. Bir iletkenin türü değişirse direnci de değişir diyor. Tamamı aynı tür olduğundan, tamamı aynı tür tablodakilerin olduğundan bu yargıya ulaşılamaz, yani yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği olur. Direncin türe bağlılığını gözlemlemek istiyor. O halde L ve S yani kalınlık aynı olmalıdır. Aynı olmalı. Türü farklı olmalıdır. Türü farklı olmalıdır. Boyu ve kalınlığı aynı, türü farklı olan baktığımız zaman 2L'ye 2L, S'e S, ancak birisi alüminyum, birisi bakır olduğundan bu gözlemde amacına ulaşabilir. Cevabımız 2 ve 6 olup D seçeneğidir. Şimdi X iletkenimizin arkadaşlar öz dirençleri eşitmiş. Yani rho aynıymış. Boyu 2L, kesiti S. Y direncimizin yine aynı madde. Boyu 1L, kesiti 2S. Şimdi eşit olmasını istiyor. Öncelikle burada hangisinin direnci daha büyük? X'in direnci daha büyükmüş. Y. Eşit olması için X'in arkadaşlar azalması, Y'nin de artması ile mümkün olabilir. Buna göre X'in boyunu kısaltmak. Boyunu kısaltırsak azalır. Doğru. Y'nin kesit alanını azaltmak diyor. Azaltırsak Y büyür, yine doğrudur. X'in kesit alanı Y'nin boyunu azaltmak. X'in kesit alanını azaltırsak X arkadaşlar büyüyecektir.
Azalmayacaktır. Y'nin boyunu azaltırsak Y de azalacaktır. Olmayacaktır. Buna göre cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olur. Bağımsız değişken deneyde kendimizin değiştirdiği değişkendir. Deneyde kendimizin değiştirdiği değişkendir. Değişkendir. Buna göre biz telin uzunluğu, kesit alanı ve cinsinin ilişkisini incelemek istiyor isek, uzunluk, kesit alanı ve telin cinsini bizim kendimiz değiştirirsek, kendimiz değiştiriyoruz. O halde bunlar bağımsız değişken olur. Cevabımız L, S, epsilon ile göstermiş cinsini E seçeneği olacaktır. Bir iletken telin uçları arasında potansiyel fark akım grafiğini vermiş. O halde Ohm kanununa göre V eşittir I çarpı R idi. Buradan direncimiz potansiyel farkının akıma oranıdır. Grafiğe göre arkadaşlar potansiyel farkımız 12 olduğu anda akımda 4 amper olmuş. O halde buradan da direncimiz 12 bölü 4'ten 3 ohm gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Öncelikle biz iletkenlerimizin dirençlerini bulacak olursak aynı madde dediği için Rho L bölü A. Y'nin direncini bulacak olursak yine Rho ancak 2L bölü A. Z'nin direncini bulacak olursak yine aynı madde Rho boyu 2L 2A. İkiler burada ne yapacaktır? Sadeleşecektir. Bunun direncine 2 tane R dersek X ve Z'nin direncine de 1R diyeceğiz. X'in direnci 1, Z'nin direnci 1 ancak bunun direnci de 2 olacaktır. Şimdi akımlarımızı soruyor bize. K akımımızı bulurken arkadaşlar V bölü ne olacaktır? Buradan geçen akımımız IK. V bölü R kadar. IL akımımız ise V bölü 2R kadar. M'den geçen akımımız ampermetreden ise 2V bölü R kadar olacaktır. Şimdi buna göre yargılarımızı okuyacak olursak potansiyel fark ile akım şiddeti doğru orantılıdır diyor. Şimdi potansiyel farkımız V, 2V, dirençler aynı. O zaman akımımız da burada I iken burada 2I olmuş. Yani K ve M'ye bakarak söylenebilir. K ve M'den.
Bir doğrudur, ulaşılabilir. Direnç değeri arttıkça akım şiddeti artar diyor. Aynı potansiyel direnç artınca akım şiddeti azalmış. O halde yani burası da I bölü 2 olmuş. Bunu da K ve L'ye bakarak söyleyebiliriz. K ve L'den söyleyebiliriz çıkarımı. İletken uzunluğu artarsa diyor direnç artar diyor. Kesit alanları aynı olan uzunluk artmış. X ve Y'ye bakarak söyleyebiliriz bunda. X ve Y'den çıkarımını yapabiliriz. Buna göre cevabımız her üç çıkarımı da yapabiliriz. E seçeneği olur. Ampermetrenin iç direnci çok küçüktür. Ampermetre direnci çok küçük. Kısa devre yapar. Bağlandığı elemanı, paralel bağlandığı elemanı bağlandığında üzerinden akım geçer. Akım geçer. Voltmetreden ise akım geçmez. Voltmetrenin direnci çok büyük olduğundan voltmetreden akım geçmez. Şimdi bize soruda diyor ki yalnız L lambası ışık verdiğine göre. O halde K ve M'nin yanmaması için akımımızın üst taraftan geçmesi gerekir. O halde buraya da ampermetre koymamız gerekir. Burada da akımımızın lamba üzerinden geçmesi gerekir. Buradan geçmemesi için voltmetre koyulmalıdır. Yine akımımız M'nin yanması için 3'ün üzerinden yanmaması için geçmesi gerekir. Bu durumda burası da yine ampermetre olmalıdır. Hangilerinin ölçüm aleti ampermetredir diye sorulmuş sorumuzda cevabımız 1 ve 3 E seçeneği olur. L ve N lambaları ışık vermiyormuş. N lambasını siliyoruz. N lambasını siliyoruz. Diğerleri ışık veriyormuş. O halde bunlardan akım geçmemesi için buralar voltmetre olmalıdır. Voltmetre üzerinden akım geçmez. Diğerlerinden de akım geçebilmesi gerekiyorsa bura ampermetre olmalıdır. Buraya gelmiştir akımımız. Buradan da buradan geçeceği için 3 numaradan 3 numarada yine ampermetre olmalıdır. Bu şekilde devreyi dolaşmıştır akımımız. Hangi noktalar voltmetre bağlanmıştır diyor. Voltmetre bağlanan noktalar 2 ve 4 olup cevabımız D seçeneğidir.
Şimdi arkadaşlar ampermetre ve voltmetreyi ölçmek istiyor. Ampermetre devredeki elemana seri olarak bağlanır. Seri bağlanır. Voltmetre ise devre elemanına paralel olarak bağlanır. Buna göre cevaplarımıza baktığımız zaman paralel bağlanır. Voltmetremizin burada dirence paralel bağlandığını, ampermetrenin de ona seri, yani akım buradan voltmetre üzerinden geçmez, ampermetre üzerinden geçer. Hangisi gibi bağlanırsa amaca ulaşılır diyor. Cevabımız A seçeneğindeki gibi olur.